Evet, değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler, planladığımız üzere altıdan yedi olduk. Artık yazın sizlerle yedinci sınıf konularını bitireceğiz. Amacımız ne? yediyi önce başlayıp önce bitirip Allah nasip ederse yedinin Nisan'ında L G S hazırlıklarımızı başlatmak. O yüzden bu yaz bizim için önemli. yedinci sınıf matematik konuları L G S matematik konularının yüzde altmışını oluşturuyor. Özellikle ikinci dönemde göreceğimiz bazı konular var. Denklem kurma, denklem çözme, ondan sonra oran orantı. Bu konuları planlamamız lazım.
Hocam biz denklem kurmayı öğrendik.
Ama birazcık daha ilerleteceğiz. Birazcık daha denklem çözme.
Orantıyı da dershanede öğrendik biz.
Oran orantı altıda gördüğünüz bir kısmı. Yani o bizim işimize yaramaz sadece. yedide birazcık daha üzerine koyacağız. sekizde ise bunları daha fazla kullanacağız. Ama yine matematikte çok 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 bizim için önemli olan bir konuyla başlayacağız arkadaşlar. Bizim için önemli konumuz nedir? Tam sayılar.
Hepsi.
Arkadaşlar tam sayılarla işlem yapacağız. Ve yine hem L G S için hem de lise hayatı için tam sayılar bizim için önemli. Arkadaşlar biz genellikle bugüne kadar sayıların ne tarafıyla ilgilendik? Hep Zehra Betül, İclal, pozitif tarafıyla yani sıfırdan yukarıda olan sayılarla ilgilendik. Ve biz bu sayılara ne dedik? Pozitif tam sayılar dedik. Pozitif tam sayılar sıfırdan uzaklaştıkça ne oluyorlar? Büyüyorlar. Mesela bir kimden küçük? ikiden. O da yediden küçük. Ne kadar sıfırdan uzaklaşırlarsa o kadar büyüyorlar ve biz bunlara ne ismini veriyoruz? Pozitif tam sayılar. Tamam mıyız?
Hocam bunu görmüştük değil mi yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Efendim?
Hocam bu negatifi de görmüştük değil mi yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Gördük ama işlem yapmadık. Şimdi artık işlem yapacağız. Arkadaşlar arada başlangıç noktamız sıfır. Sıfır bir tam sayıdır ama ne negatiftir ne de pozitif.
Pozitif.
İkisi de değil Duru. Ortada kalmış Zeynep. Bir de sıfırdan küçük sayılarımız var. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Buradaki eksi tamamen neyi belirtir? Yönü belirtir. Yönü.
Öğretmenim.
Bize yön olarak yönlü sayılarda denilebilir bunlara. Biz bu sıfırdan küçük sayılara ise Dorukay ne diyeceğiz? Negatif tam sayılar diyeceğiz. Negatif tam sayılar da Z eksi ile gösteriliyor.
Hocam.
Pozitif tam sayılar Z artıyla. Z denmesinin nedeni bunu Almanlar isimlendirmiş. Almancadaki tam sayı Z olduğu için Z olarak kalmış adı.
Hayır hocam Z değil.
E, baş harfi. Baş harfi.
Efendim?
Hocam sıfıra nötr deniyor.
Yok, sıfıra nötr demiyoruz. Ne pozitif ne negatif diyoruz.
İşte nötr değil mi hocam?
Arkadaşlar burada bizim için önemli olan şey şu. Nasıl ki pozitifte sıfırdan uzaklaştıkça büyüyorlarsa, negatifte ise sıfırdan uzaklaştıkça küçülüyorlar. Yani en büyük negatif tam sayımız kaç? Eksi bir. Eksi altı, eksi birden nedir? Daha da küçüktür. Buraya dikkat etmemiz lazım. Sıfır için negatif veya pozitif değildir dedik. Pozitif tam sayılar, negatif tam sayılar ve sıfırı birleştirdiğimizde ortaya ne çıkıyor? Tam sayılar kümesi çıkıyor. Biz bugüne kadar neyi biliyorduk? Sayma sayılarını biliyorduk. Doğal sayıları biliyorduk. Doğal sayılar kaçtan başlıyordu? Sıfırdan. Değil mi arkadaşlar? Şimdi artık neyi de ekledik bunun içine? Negatif tam sayıları da eklemiş olduk. Evet, yazmak isteyenlere müsaade edelim.
Hocam.
Efendim.
Ya yazmak için hocam.
Evet. Emir sesi bağlayabildin mi? Emir sesi bağlayamadı. Görüntü de mi yok Emir? Bağlamaya çalışıyor. Peki. Musa Selim. Ekranını açabilir misin lütfen, rica ediyorum. Haydi. Emir'in sesle ilgili bir sıkıntısı var. Peki. Yazdık mı?
Emir'in mikrofonu yok.
Heh, Emir bir görüntü geldi gitti. Evet. Arkadaşlar şimdi günlük hayatımızda da bu sayıları aslında biz ifade ediyoruz. Matematiksel olarak, sözel veya sayısal olarak. Mesela sayıların artı veya eksi olması yönünü belirtir. Önünde artı olan sayılara pozitif yönlü, yani pozitif tam sayılar, önünde eksi olanlara ise negatif, yani negatif yönlü sayılar diyoruz. Arkadaşlar ileri gitmek ne olabilir? İleri gitmek. Pozitif artmak yani artı.
Artma.
Geri gitmek eksi.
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 Gol atarsa takımınız artı.
Artı.
Gol yerse eksi.
Eksi.
Bir şeyden gelir elde ederseniz artıya
Artar.
Artı.
geçersiniz. Cebinizden para çıkarsa eksiye düşersiniz. Kar ederseniz matematikte artıdasınızdır. Zarar ederseniz eksidesinizdir. Alacağınız varsa birinden ne olacak?
Artı.
Artıdasın. Birine borcun varsa eksidesin. Mesela şu an Türkiye Merkez Bankası tam eksi altmış beş milyar dolar Eksi de arkadaşlar. Yani bir yerden altmış beş milyar dolar bulsa, bankaya koysa borçlarını ödediğinde bir doları bile kalmıyor. Maalesef.
Hocam ama dolar olarak yani T L koysak
T L'nin bir anlamı yok. Çünkü borcun dolar, T L değil.
anlamıyorum.
Yani senin adama atıyorum domates borcun var. Gidip adama şunu diyemezsin. Sana salatalık vereyim. Olmaz. Borcun domates. Evet. Arkadaşlar deniz seviyesi sıfır kabul edilir. Fende de böyledir. Deniz seviyesinin üstüne çıkarsan artı Merve.
Artı.
Deniz seviyesinin altı Musa senin eksi yani negatiftir.
Eksi.
Sıfır derecenin üstü bizim için artıdır. Sıfır derecenin altı
Üzgünüm, anlayamadım.
anlatacağım. Sen de anlayacaksın Siri. Sen bile anlayacaksın. Evet arkadaşlar altı ise ne olacak? Eksi olacak. Eksi. Tamam mı? Ne diyoruz Duru? Bugün hava diyoruz ki ada eksi üç derece. Yani ne? Sıfırdan üç derece aşağıda. Tamam mı Ebrar?
Tamam hocam.
Peki. Yazalım efendim. Buralar işin hikaye kısmı. Burayla çok bir derdimiz yok. Evet, sayı doğrusu üzerindeki bir sayının sıfır noktasına uzaklığına ise mutlak değer diyeceğiz. Geçen yıl bir öğrencimiz vardı. Buna mutfak değer diyordu. Mutfak değer.
Hocam demiştiniz.
Hocam
Hocam bizden de bir demişti.
Ömer Faruk.
Ömer
Hocam
Hocam Ömer Faruk.
Faruk demişti.
Heh, Ömer Faruk. Mutlak değer arkadaşlar, mutlak değer uzaklıktır. Dolayısıyla ben eve eksi üç uzaklıktayım diyebilir misin? Yok. Niye? Uzaklığın eksisi artısı olmaz. Sayı doğrusunda o zaman eksi üç de sıfıra üç uzaklıktadır. Artı üç de sıfıra kaç uzaklıktadır? üç uzaklıktadır. Arkadaşlar biz mutlak değeri nasıl gösteriyorduk? İki tane paralel çizgi. E o zaman eksi üçün mutlak değeri de sıfırdır, şey üçtür. üçün de mutlak değeri nedir? üçtür. Şunu diyebilir miyiz? Bir sayı mutlak değerin içinden negatif çıkamaz Tuna. Ne diye çıkabilir her zaman? Pozitif.
Pozitif.
Mesela eksi yedinin mutlak değeri de yedidir. Artı yedinin mutlak değeri de yine yedidir. Bu ne zamana kadar böyle olacak? Lise iki ya da lise üçe kadar böyle olduğuna inanacaksınız. Sonra lise üçte size diyecekler ki yalan söyledik. Böyle bir şey yok. Aslında mutlak değerin içinden negatif çıkabilir. Ama siz şimdi
Hocam o zaman niye bize yalan öğretiyorlar?
arkadaşlar bu Daha hazır olmadığınız için hazır olduğunuzda onu öğretecekler. Çünkü o zaman artık matematikte sayılardan çok harfleri konuşacaksınız.
Hepimiz artık.
Çünkü e, orada karmaşık sayılar dediğimiz, i dediğimiz bir sayı işin içine girecek.
Hocam yalan öğreteceklerini hiç öğret.
Evet. Arkadaşlar ister pozitif olsun ister negatif, bütün tam sayıların mutlak değeri kaçtır diyoruz? Pozitiftir.
Bir dakika hocam yazalım.
Yazalım. Şimdi bu konunun içinde mutlak değer de geçiyor. O yüzden bunu da veriyoruz. Mutlak mutlak değerimiz pozitif.
Mutfak değer.
Şimdi biz bunları inceleyeceğiz.
Hocam,
Efendim.
hocam şu öğrenelim yerindekini göster e, yazamadım da oraya gösterebilir misiniz?
Nereyi yazamadım? Burayı
Öğrenelim.
Ha oraya. Evet hocam.
yaz. Yukarıdakiler artı, aşağıdakiler eksi.
Tamam.
Burada artı işareti olanlar pozitif yönlü, pozitif tam sayılar. Eksi işareti olanlar negatif yönlü, yani negatif tam sayılar. Buraya kadar sıkıntı yok herhalde.
Yok.
Arkadaşlar şimdi burada sıkıntı nerede başlıyor? Burada sıkıntı şurada başlıyor. Yönlü sayıları anlamakta. O yüzden şimdi beni iyi dinle ve ben neyi nasıl yapıyorsam öyle yap, sıkıntı yaşama. Yoksa ileriki matematik hayatında da bu sıkıntı devam eder. Dikkat. Şimdi ben deniz seviyesinin, bu deniz seviyesi sıfır. Ne kadar altındayım? on metre. on metre altındaysam ben eksi kaçtayım şu anda? Eksi ondayım.
Son.
Var mı itirazı olan?
Yok.
Yok. Peki arkadaşlar diyor ki Yunus'un derinliği eksi on. Eğer Yunus beş metre daha aşağıya inerse nereye gelir? Eksi
Eksi on beş.
On beş.
on beşe gelir. Peki biz bunu matematiksel olarak nasıl yazarız? Eksi ona eksi beş daha eklemek. İşte öğrencinin kafası burada karışıyor. Hocam diyor eksi bir şeyle eksi bir şeyi topladık. E, toplama yapıyoruz ama niye eksi çıkıyor? Bunu öğreteceğiz. Arkadaşlar şimdi matematikte buraya dikkat et Ada, Zehra. Matematiksel işlemlerde Ebrar, Alperen, İclal iki tane işaret yan yana gelmez. Tamam mı? Biz matematikte normalde bunu istemeyiz. İki tane işaret yan yana geliyorsa ne yaparız? Sayıların karışmaması için neye alırız? Para.
Parantez için.
Arkadaşlar diyor ki toplama işleminde işaretler aynıysa, yani topladığımızın biri eksi, diğeri de eksi. İkisi de eksi olan şeyleri topluyorsanız ne yapacaksınız? Ortak işareti al. E, ikisi de eksi. Sonucum ne olacak? Eksi. Sayıları topla. Bak işaretine bakmıyorum. on beş daha on beş.
Ve sayı işareti birleştir. Anlaştık mı? Eğer
Hocam peki çıkartma olduğunda nasıl yapacağız?
geleceğiz, acele etme, geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz.
Aynı mı?
Arkadaşlar eğer artı artı artıysa her zaman için ne olur? Artı olur. Ama içeridekiler eksi, ortadaki artıysa o zaman ne olacak? Eksi. Ama ben bunun size başka yolunu anlatacağım. O zaman hiç yanlış yapmayacaksınız. Çünkü matematikte artı eksi böyle iki tane yan yana gelmesini istemiyoruz. Yazın bunu. Birkaç alışkanlık.
Hocam kafamızın karışmaması için illa parantez için almamız gerekiyor, değil mi?
Hocam bir şey diyeceğim.
Tabii yoksa yanlış yaparsınız.
Hı hı.
Hocam bir şey diyeceğim.
Efendim Merve.
Şimdi hani e, bu yan tarafta parantez içinde eksi artı sonra tekrar eksi var ya, sonra eşittir de bir tane daha eksi var.
Evet.
Hocam ama bu yaptığımız eksi on artı eksi beşte e, eksi kullanılıyor ama ortada gene artı oluyor. Yani şey oluyor.
Nerede artı olmuş? Şu bak yukarıdaki iki sayı da artıysa topluyorsak sıkıntı yok. Sonuç zaten nedir? Yani artı beş artı on.
Ha, tamam.
Artı artı.
Tamam tamam şimdi anladım hocam.
Şimdi arkadaşlar sıkıntı nereden kaynaklanıyor? Onu da söyleyeyim mi? Burayı dinle Zehra. Normalde biz beş ile onu toplarken hiç burada artı beş artı on diyor muyuz?
Hayır.
Hayır.
Heh, ama aslında öyledir. Ama biz biliyoruz ki işaret yazılmadıysa oradaki işaret her zaman nedir? Artıdır. Biz bugüne kadar hep nasıl gördük? beş artı on, on beş. Bunu bilmeyen var mı? Ama aslında Alperen, Asya, Ali nasıl yazmamız gerekiyor? Artıları da koymamız gerekiyor. Şimdi Merve koyduğumuzda öğrencinin kafası karışıyor Zeynep. Ama ben size öyle bir taktik vereceğim ki hiç kafanız karışmayacak. Devam edelim. Bakın eksi eksi toplayacağız. E, işaretler aynı oluyordu.
Hocam.
Önce işareti hallediyorum. Eksi. Arkadaşlar dikkat dikkat. otuz üç ile kırk beşi topladık. Kaç olur?
yetmiş sekiz. Öyle
yetmiş sekiz.
sekiz.
Tamam mı?
Hı.
Devam edelim. Evet. Alperen. Nereye gittin Alperen? Alperen B'yi yapalım. Ne olacak? Bütün hepsi artı olduğu için sonuç kesinlikle artı.
Artı olur.
Ne olacak Alperen?
Doğru.
Artı kaç?
Hocam kapıya bakmam gerekiyor. Bir dakika bekleyebilir misiniz?
Tamam bak sen. Ebrar Yağmur söylesin. Ebrar ne olacak sonuç?
Hocam yetmiş altı.
Artı yetmiş altı olacak değil mi? İclal. C'de ne olacak?
Hocam.
Artı doksan yedi.
Artı doksan yedi. Hepsi artı olduğu için. Doruk Alp, D'de ne olacak?
Hocam o e, eksi yüz kırk iki.
Evet, önce işareti bulduk. Eksi. Sonra sayıları topladık. Ne oldu? yüz kırk iki. Evet. Tuna, E'de ne olacak?
yüz on beş eksi e, artı yüz on
Evet, artı olduğu için sonuç artı yüz on. Devam edelim.
Hocam geldim.
Tamam. Bunu yap o zaman Alperen.
Hocam ikisi de eksi hocam. Eksiyle eksiyi topluyor, altmış bir ediyor hocam. Eksi altmış bir.
Evet, eksi olduğu için sonuç eksi. Önce işareti buldum. Sonra ne yaptım? Arkadaşlar topladım. altmış bir. Evet. Devam edelim. Asya, G'yi yap.
Yapayım hocam. Hocam altmış dört ile on ikiyi toplayacağız hocam.
Önce işaret. Önce işaret.
Ha, tamam hocam. İşarete bakalım hocam. Hocam eksi eksi artı var hocam. Yani hocam sonucumuz eksili olacak hocam.
Evet.
altmış dört ile on ikiyi toplarsak hocam yetmiş altı eder.
yetmiş altı. Evet. Zehra Betül, H'yi yapalım.
Hocam ikisinde de artı olduğu için cevap artı çıkması gerekiyor. Ee, toplam seksen, artı seksen dört.
Toplayalım. Artı seksen dört. Ali, I'yı yapalım.
Hocam ıı, bir dakika hocam. Benim durdu. Hocam seksen artı seksen bir.
Hepsi artı olduğu için artı seksen bir. Güzel. Devam edelim. Merve, İ'yi yapalım.
Öğretmen bir dakika şey yapıyorum.
Tamam. Önce işaretimiz ne olacak Merve?
Artı olacak hocam. Ay pardon, eksi olacak.
Evet. Eksi olacak işaretimiz. Evet.
Hocam e, artı yetmiş.
Topladık. İkisi eksi.
Tamam yetmiş.
Ortak işaretimiz Merve eksi.
Eksi yetmiş değil mi?
Ay pardon, eksi yetmiş.
Eksi yetmiş.
Özür dilerim.
Eksi yetmiş. Evet.
Pardon.
Şimdi en zorunu Zeynep'e Zeynep'e
Hocam ben yapabilir miyim?
Ben
bakalım. Sana sorduk. Zeynep, şimdi ne olacak?
Ee, burada seksen beşten eksi kırk yediyi mi çıkaracağız?
Heh. Şimdi arkadaşlar bakın burada bunu, bu artıyı yazmasak da olur.
Hayır.
Nasıl yapalım o zaman? Eksi kırk iki, eksi yirmi sekiz. Böyle de yazabilirdim. Artıyı yazmayabilirdim. O zaman ne yapacağım? Yine aynı şeyi düşüneceğim Zeynep. Eksi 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 oldular.
Hı?
Eksi kırk yedi ile eksi seksen beşi yine toplayacağız. Tamam mı?
Hocam.
İşaretlerimiz aynı.
ya otuz sekiz olmuyor mu?
Hocam kafam karıştı.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Konuşma kendi aranda. Eğer arada işaret konmamış ise arkadaşlar yapmamız gereken şu. Ortak işareti al, sayıları topla. Ortak işaretimiz ikisi de eksi. Eksiyi koydum. Sayıları toplayalım. Ne oluyor?
Ee,
Evet.
Ki.
Hocam ben buldum.
Hocam, bir şey diyebilir miyim?
yüz kaç? yüz otuz iki.
İki.
Nasıl yüz otuz iki? Eksi yüz otuz iki.
Eksi.
Bakın aradaki artıyı yine koymamışız.
Hocam.
Ortak işaretimiz ne? Doruk Alp artı. yetmiş iki, yirmi dört daha ne oldu? doksan.
Yani bir şey yazmasa da toplayacağız değil mi hocam?
Evet. Kuralımız neymiş? Bu ortadakini yok edebiliriz. O zaman ne olur diyorum? İşaretleri ortak al, sayıları topla. Çaktık mı?
Ben bir şey sorabilir miyim?
Söyle.
Hocam mesela bir tanesi eksi bir tanesi artıysa o zaman ne yapıyoruz?
Geleceğiz, sabır et. Biz niye buradayız Ebrar Yağmur? Hepsi.
Hocam.
Ebru, arkada hemen o konu var.
Hocam benim tek anladığım şey. Hocam, hocam.
Hepsi. Evet. Zaten şu an karışmıyor. Karışacağı yer orası.
Hocam eksiyle eksiyi çarpınca nasıl artı ediyor ya?
Şimdi arkadaşlar onu da vereceğim. Biraz daha sabır. Biraz daha sabır. Evet. Şimdi arkadaşlar dedik ki aradaki artıyı istersek kaldırabiliriz. Koymayabiliriz. Yokmuş gibi yapabiliriz. Çünkü artı gıcıklık yapmaz. Evet, pozitif insanlar gibi düşünün. Pozitif insanlar sorun çıkarıyorlar mı genelde? Yok.
Yok.
Genelde sorunları kimler çıkarıyor?
Negatifler.
Negatif olanlar. Demek ki pozitifte sıkıntı yok. Kaldırırsak ortak işareti al, topla geç. Mesela kaldır artıyı, eksi eksi işaret eksi, eksi on beş, eksi on daha, eksi yirmi beş. İkisi de neymiş? Aynı şey. Kaptık mı? Tamam mıyız? Bu önemli. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar ben deniz seviyesinden kaç aşağıdaydım? on iki metre. Yani eksi on ikideyim. Şimdi canım sıkıldı. Ne diyorum? Bir dört metre yukarı çıkayım diyorum. dört metre yukarı çıkarsam aşağısı eksi ise yukarısı ne olur?
Artı. Artı.
Artı. Ben hangi yöne çıktım? Artı yöne
Artı.
Eksi sekiz.
dört çıktım. E, şimdiki olduğum yer neresi o zaman? Eksi
Eksi sekiz.
Eksi sekiz.
sekiz. He. Demek ki bunu ifade etmemiz lazım artık. Arkadaşlar eğer iki tane farklı yönlü sayıyı topluyorsanız, bak iki tane farklı yönlü, birisi eksi yönlü, biri artı yönlü. Bunları topluyorsanız ne yapmanız lazım? Bir,
Hocam bir şey söyleyeyim.
söyle.
Hocam o- atıyorum hocam eksi yirmi ile Artı altıyı toplasak hocam eksi on dört mü yapar?
Evet, geleceğiz şimdi. Mutlak değeri büyük olanın işaretini al. Şimdi eksisine falan bakma. Mutlak değeri büyük olan eksi on iki mi artı dört mü? Hangisi büyük?
on iki.
Eksi on iki.
Eksi on iki. Demek ki sonuç ne olacak? Eksi.
Eksi.
Sonra büyük olan, mutlak değer olarak büyük olandan kimi çıkaracaksın?
Küçüğü.
Küçük olanı. on ikiden dört çıktı. Kaç kaldı? sekiz.
Sekiz.
Kaptık mı?
Hocam peki eksiyle artıyı toplarsak sonuç artı da edebilir değil mi?
Hocam
Nasıl?
Eksiyle artıyı toplarsak sonuç artı da edebilir mi?
Mesela bu örnekten düşünelim. Ben yirmi metre yukarı çıksaydım nerede olurdum?
Eksi bir ile artı beşi toplarsak. Artı sekiz.
artı sekiz.
Artı sekizde olurdum. Eğer mutlak değer olarak artı daha büyükse sonuç artı olur. Anladın mı şimdi?
Tamam hocam.
Hocam mola verecek miyiz bugün yoksa çift ders blok?
Vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz. Birazdan vereceğiz. Şimdi buna bakalım. Diyor ki bakın artı elli iki artı eksi yirmi üç işlemiyle bu işlem aslında nedir? Aynı işlemdir. Ama biz bakın şu artıyı yok edebiliyorduk. Ama hiç biz çıkartma yaparken elli iki eksi yirmi üç dediğimde siz hiç şuradaki gizli artıyı düşünüyor muydunuz? Yok. Çünkü yazmıyorduk. İhtiyaç yok. Bugüne kadar ben size desem ki elli ikiden yirmi üç çıkarın, hemen çıkarırsınız. Ama artık karışmaması için neyi koyuyorum? Artıyı. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Aynı şey. Tamam. Mesela şu aradaki artıyı yok edebilirim. Yani eksi yirmi beşte onu toplarım. Eksi yirmi beşten kaç tane gitti diye düşüneceksin. on tane. E artı on, eksi on gitti. Ne kaldı? Eksi on beş. Şimdi birazdan bunu çok saçma şeylerle göstereceğiz. Pullarla göstereceğiz mesela.
Neylerle?
Pul, pul.
Bildiğimiz pul.
Pul, artı pullar, eksi pullar diye göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar artık size işin püf noktasını verebilirim. Ben ne dedim size? Matematik şöyle bir şey istemiyor. Artı dokuz artı eksi on iki. Arkadaşlar matematikte ben ne dedim size? İki tane işaret peş peşe gelir miydi? Sayı olmaksızın gelmezdi. O zaman yanlış yapmamak için benim bunları neye düşürmem lazım? Tek işarete. Dikkat edin, şimdi bunun püf noktasını veriyorum. Arkadaşlar şu an artıyla ne yan yana gelmiş?
Eksi.
Eksi. Peki pozitif biriyle negatif biri ya da iki zıt kutup diyelim. Yan yana geldiklerinde orada ne çıkabilir?
Kavga.
Yani negatif bir durum çıkabilir. İşte çarpmada da artıyla eksiyi çarpıyoruz. Artı ile eksiyi çarparsak ne olurmuş?
Ne oldu?
Eksi. Tamam mı? Şimdi ben ne yaptım? Dedim ki İclal artı eksi yan yana geldi.
Neden?
Sessiz olalım. O zaman bu iki işareti siliyorum. Yerine tek işaret yapıyorum Zehra. Eksi on iki. E artı dokuz demek dokuz demek. dokuzdan on iki çıkarsa ne olur? Evet.
Eksi üç.
Eksi,
Heh, bugüne kadar, bugüne kadar ne biliyordun sen?
Eksi üç.
Hocam dokuzdan on iki mi çıkar? Evet, artık çıkar. dokuzdan on iki çıkarsa büyük olan işaretini alırım. Kim büyük? on iki. Eksi. Sonra büyükten küçüğü çıkarırım. Eksi üç. Oldu mu? O zaman şu nota dikkat edelim. Burada artı dört artı artı beş olsaydı artı ile artıyı çarparsak ne olacak? Artı.
Artı.
Ya da şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. İki tane yan yana gelen şey aynı cinsse sonuç pozitif, farklı cinsse sonuç ne olacak? Negatif. Anlaştık mı? Kuralımız
Hocam yani en büyük olan sayının şeyi geliyor.
o ikinci aşama. Önce ne yapıyorum? Duru. Buraya bakın Zeynep. Mesela artı yedi eksi eksi beş. Şimdi ben diyorum ki burada bir anlamsızlık var. İki tane işaret yan yana gelmez. O zaman diyorum ki eksi ile eksiyi çarptım. Eksi eksi bunlar neye dönüşüyordu? Söyle.
Eksi.
hocam eksi, eksi
Eksi eksi ikisi aynı. Aynı olunca neye dönüştü?
e, çarpınca hocam
Aa,
Artı.
artı.
Artık bu neye dönüştü? Artı yedi artı beş. E yedi ile beşi ne yapmam gerekiyor şimdi?
toplayacağız.
Toplayacağım. Sonuç ne olacak? Artı on iki.
on iki.
Çaktık mı davayı? Evet. Şimdi bir mola verelim. on dakikalık bir mola. on dakika sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Burası bizim için önemli.